Şuayip Demir, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanımız Mustafa Öztürk, Ülkü Ocakları Başkanımız Gökmen Karali, Kamusen İl Temsilcimiz Şahin Ören, Türk Enerjisen Uzun Şube Başkanı Terdi Başkanımız Selami Yoğurtçu.
Türkiye Kamu Sen Konfederasyonu'na bağlı Türk Enerji Sen Bir Nolu Batı Karadeniz Şube Başkanı Selami Yoğurtçu, Başkan Yardımcıları Duran Demirci ve Mahmut Güneş, işlerinin yoğunluğu ve emeklilik dönemlerinin yaklaşmış olması nedeniyle görevlerini bıraktılar. Görev değişikliği töreninde Türk Enerji Sen Genel Başkanı Şuayb Deniz Demir plaket takdim etti.
Evet, bakıyoruz efendim. Bir dakika. Başkanım kenarından tut istersen.
Türkiye Kamu Sen İl Temsilcisi Şahin Ören de şunları söyledi.
Lokal toplantımıza ama çok önemli toplantımıza geldiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Sendikacılığa yeni başladım. Şu anda Selam abiden sonra Zonguldak'ın abisi benim. Sendikacılık anlamında. Sendikacılık anlamında. Bunun için ben ama biz sendikacılığa başladığımızda önderlerimiz vardı. Bu Zonguldak'taki önderlerimizden bir tanesi, hatta ilçede görev yaptığımız zaman gelen abilerimizden bir tanesi Selam abiydi. Yiğitliği, korkusuzluğu, ülkücü sendikacı anlayışı nasıl olur? Biz ondan öğrendik. Onun için bize güzel bir emanet bıraktı. Biz o emanetine sahip çıkacağız inşallah. Verdiği emeklerden dolayı ben de Kamusen il temsilcisi olarak ve kardeşi olarak kendisine teşekkür ediyorum. Yeni görevi devralan yönetim kurulu arkadaşlarımıza ve başkan arkadaşımıza, Aydın kardeşimize de muvaffakiyetler diliyorum, başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Mustafa Öztürk de düşüncelerini şöyle aktardı.
21.12.2022 tarihi itibariyle göreve geldiğimiz günden beri sendikalarımızla, ocak başkanımızla el eleyiz, beraberiz, omuz omuzayız. Derdimiz biliyoruz. Derdimizi de onların derdi olarak biliyoruz inşallah. Teşkilatımız için, Zonguldak'ımız için güzel bir şeyler yapmak için hep beraber omuz omuza vermiş bulunmaktayız. Ve inşallah Allah da bizi mahcup etmeyecektir. Bu çıktığımız yolda hep beraber birbirimiz olarak, birimizin lafı hepimizin lafı olarak güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum. Çünkü herkesin iyi niyetli olduğunu, herkesin samimi olduğunu biz gördük. Yıllardır ulaşamadığımız, erişemediğimiz sadakate ulaşmış durumdayız. Hepinizden Allah razı olsun. Değerli başkanım da bugüne kadar vermiş olduğu görevlerden, çalışmalardan dolayı kendisine sonsuz teşekkür ediyoruz. Allah kendisinden razı olsun. Allah bizleri, Allah kimseyi, Allah genel başkanımızı mahcup etmesin.
Ülkü Ocakları Başkanı Gökmen Karayel de şunları kaydetti.
Tekrar aynı şekilde, aynı düzeyde bize destek olmaya devam edecektir kendisi. Dava adamıdır. Kendisini saygıyla ve onurlu ve şerefli bir şekilde görevi teslim ettiği için de sizin aranıza teşekkür etmek istedim. Sağ olsun, var olsun.
Ben teşekkür ederim.
Görevini yüzünün akıyla devrettiğini belirten Selami Yoğurtçu da şunları söyledi.
Ben rahmetli Alparslan Türkeş'in talimatıyla kurulmuş bir sendikanın önce ülkem ilkesiyle çıkmış bir ferdiyim. Bugüne kadar bu ilkeyle, bu düsturla sendikacılığı yaptık, inandık. Zonguldak gibi yerde Türk milliyetçilerin oluşturduğu bir sendikada biz arkamızda kamu çalışanlarını gördük, cesaret aldık, bugüne kadar getirdik. Yüzümüzün akıyla olduğunu düşünüyorum. Bu akla da bırakma kararını verdim. Ve Aydın kardeşime devrettim. Ben başta bizim sesimiz olan siz değerli Zonguldak basın mensuplarına, bölgemde çalışan tüm basın mensuplarına bizi biz yaptığınız için teşekkür ediyorum. Sizinle devam edeceğimiz inancını hiç kaybetmedim. Devam edeceğiz inşallah. Tüm kamu çalışanlarından helallik istiyorum. Üzdüğümüz olmuştur, kırdığımız olmuştur, sevincimiz olmuştur, üzüntümüz olmuştur. Kırdıysak özür dileriz. Hak yediysek helallik isteriz, isteyerek olmamıştır diye. Ben tekrardan tüm bu güzel duyguları benimle paylaşan değerli büyüklerime, büyük arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Türk Enerji Sen Şube Başkanlığı'nı devralan Aydın Çevik de, yıllardır üyesi bulunduğum Türkiye Enerji Sen'de çok şube başkanlığı görevini devralmış olmak onurlandırıyor dedi.
Bugün yıllardır üyesi bulunduğum Türkiye Enerji Sen'in çok zorlu bir şube başkanlığı görevini devralmış olmak bir miktar onurlandırıyor. Bir miktar yıllardır beraber bu yolda yürüdüğümüz büyüklerimizden ayrılmak üzüntü veriyor. Geleceğe umutla bakıyoruz. Daha güzel şeyler yapma inancıyla bu yola girdik. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah utandırmasın diyoruz. Teşekkür ederiz.